Merhaba değerli dostlar. Annie Son Umut'un, Last Hope'un yeni bölümüyle beraberiz. Bu arada sizi son videoda bıraktıktan sonra şöyle beklerken üstten zombi düştü. Öyle şeyler de oluyormuş bu arada. Hadi gel. Karşıya gideceğiz, tamam. Oo, açı değişti. Sesler de geliyor ama. Korkuyorum şu an. Eyvah, yardıma git çabuk çabuk. Oha. Bizim kız nereye gitti? Lan! Bunlar çok fena koşuyor. Vur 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 vur. Eyvah, mermi bitti. O ne biçim zombi lan? Eyvah. Kaç kaç. Lan! Kaç kaç, bu çok fena vuruyor, eyvah. Önce bunu vurayım, dur. Bunu vur bunu. Bunu vur bunu. Lan.
Lan hiç beyzbol sopasıyla koşan zombi mi olur ya? Oo. Ha, arabaya saklandın sen tatlım. Ben seni öldün sandım ya. Neredesin sen? Sen emanetsin bana. Gel. Yalnız mermimiz kalmadı hiç. Bak bunları öldürebiliyoruz mu acaba? Ölmüyor. Polis de gitti. Ne yapacağız? Hiç mermimiz kalmadı ya. Bir tek bunda var. Tamam, bu tarafı ben koruyorum. Siz orayı koruyun. Markete mi girsek acaba? Bunlar kim? Matrix mi? Ne oluyor anasını satayım? Onlar kim acaba? Umbrella'dan mı geliyorlar? <laughs> Olabilir yani. Genellikle böyle korku filmlerinde hep gözlüklü ve şişkolar gider. Yani ben de gitmem lazım ilk. Onun için korku filmlerinde rol almıyorum değerli dostlar. Evet. Evet, kapıyı koruyor askerler. Biz şu an güvendeyiz diyor ama ben hiç öyle sanmıyorum. Evet doğru. Hadi gidelim. Süpermarketin menajeriyle buluşacağız. Bu kim? Zombi mi bu? Kapı kapalı mı diyorsun? Eyvah. Sen biliyorsun. Aa, bu bizim eleman. Özledim diyor. Tamam. Şarkı söylüyorsun ha? Aa, dur. 350, 310'u al. Bununla mı değişsem acaba?
Yok, ona değiştiremiyorum. Confirm yapamıyorum. Niye? 350 dolar diyor. Bende kaç para var? Ha, 350 dolarım var. Kaç paraymış o? Bir şeyim yokmuş ki, nasıl alayım ben? El bombası. Alsam bir tane el bombası. Niye alamıyorum? He, bandaj alabiliyorum. Anladık. Şu an hiçbir şey alamıyoruz. Tamam, gittik, tamam. Bu yaralı. Herhangi bir şey içebilirim diyor ama yok kardeşim. Sen olsa dükkan senin de. Gel bakalım bu tarafa gidelim. Aha. Rıza'cığım bu senin için. Şurada bir şey var. Ammoları almamız lazım. Ananı! <laughs> Ah! Uzaktan. Lan zombi çıkar mı gene? Çok güzel oyunsun be. Ha, zombi. Maket mi lan o? Yo, çocukmuş. Şaka yapmış bize. Şakanın sırası mı lan? Ah. Evet, dünyanın sonunu getirebilir bu virüs. Maalesef. Sen de şakasısın. Hiç ciddiye almıyorsun işleri yani. Ulan şu Atari makinelerin ne ömrümüz geçti be. Paramız yok reis. Şuraya girelim. Sakin ol. Şimdi bir şarjör doldur. Bunun şarjörü yok. Bu zaten şey. Tamam. Sakin sakin araştıralım. Tamam mı? Heyecan yapma. Benim yanımda dur. Yakın dur bana. 911. Marketin sağına soluna bakıyoruz. Evet. Jok 1. Valla çok güzel ya. Ben çok beğendim yani oyunu. İnanılmaz keyif alıyorum şu an. Oynamak isteyen varsa tavsiye ederim.
Tabii böyle oyunları seviyorsanız değerli dostlar yani. Burası neresi? Habire bir yerlere giriyoruz ama çıkışı bulabilecek miyiz sonra? Ay, şöyle bir gidelim gel. Burada açılış var, tamam. Oh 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 oh. Çok güzel. Keşke bir silah da sana verseydik ama bu kilitli mi? Bu adamı kurtardık, tamam. Rica ederiz dostum. İşimiz bu. Para veriyorsun ha. Yani böyle şeyler yapma ama. 50-50 silah ver. Aha, bir daha veriyorsun. Ne yapıyorsun ya? Açım ben oğlum. Çok açım ben. Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz. Annene selam söyle. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Burada makinalıya mı geçsem acaba? Oo. Burası biraz sıkıntılı geldi bana. Bir de Minecraft'lı böyle Diablo tarzı bir oyun çıkacak. O da Xbox Game Pass'te hemen geldi. Yani çıkar çıkmaz oynayabilirsiniz. 26 Nisan'da mı? 27 Nisan'da ne çıkıyor? Onu da eğer... Gerçi Xbox Game Pass aboneliğimi... Aa, yengeç bunlar. Durdurdum şu an. Çünkü işsizim. Son çalışırken bir aylık öyle daha aboneliğim vardı. Onu durdurdum mecburen. Şu an Steam kütüphanesindeki oyunlarla devam edeceğiz. Ama bu oyun yeni çıktı. Dayanamadım, aldım yani. Çok hoşuma gitti çünkü. Bu arada paramız ne kadar oldu? 900. Gel lan. Bir şeye gidelim. Elemana gidelim de. Belki silah alabiliriz. Müzikçi vardı ya. Bu da çok mu uzakta ya? Yo, burada. Tamam. El bombası alamıyorum hala ya. Niye alamıyorum el bombası? Allah Allah. Neyse almıyorum. Tamam almıyorum lan. Burada bir şey var mı? Yok. Aa, orada bir yaralı var. Onu kurtarmamız lazım belki de.
Hadi gel. Şu merdivenden yukarı çıkacağız şimdi. Buraya girdik mi? Buraya giremiyoruz. Burayı kapatmışlar. Tamam, yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Oo, burada bayağı insan yaralı. Buradan çıkamayacağız diyor. Hey dostum, iyi misin? Oo, herkes korkuyor. Oo, insanlar. Evet, ona bakıyoruz. Nerede acaba? Ha, Ronald'ın bakıyoruz biz. Üst katta dedi. Burası üst kat değil mi zaten? Bir daha üst katım var buranın. Evet. Ofis şey doğru, biz süpermarketin yöneticisiyle konuşacaktık. Ronald. Evet, buradayız. Aa, polis istasyonu düşmüş. Hepimiz malız mı diyor. Hepimizi al mı diyor. Saat çalışıyor. Zamanımız az diyor. Ne yapabiliriz? Ya da ne yapacağız? Savaşıyormuş askerler. Biz de onlara yardım edeceğiz herhalde. Normalde sevmiyorum böyle RPG üyelerini, yani konuş babam konuş. Ona geç buna geç. Hatta o yüzden Witcher'ı bile bitiremedim yani. 18 bölüm çekip bırakmıştım. Türkçe olsa en azından. Tamam, dikkat ederiz. Sen de. Şu silahı alalım bir dakika. Pompalı mı o? Ne olur pompalı olsun. Öf, tamam hadi artık.
Tren istasyonundan mı kaçış tek? Ama şu an orada Jill var. Nemesis var. Oraya giremeyiz. Pekala, pekala dostum. Ama ter bastı artık. Hadi bırak konuşmayı. Yani bırak evet. Paraları ver. Soyguncu değilim ben. Oh. Hey yavrum hey be. Ama bunun dolumu çok geç ha. Bununla işimiz zor. 15. 3 tane el bombası. El bombası nasıl atıyoruz acaba? Hiç atmadık. Öyle atıyormuşuz. Tamam. El bombasını L1 ile atıyormuşuz. Piti pitit. Boşuna attık el bombasını. Fire Jack mi? Seni mi öldüreceğim? Oo. Onu beklemiyordum açıkçası yani. Burada bir şey var mı bakalım. Aha geldiler. Yine onlar. Kim bunlar? Bunlar ne? Eyvah yengeçler. Pardon seni öldürdük mü? Oğlum siz kasasınız lan. Bir pompalıyla atayım şunlara be. Gelin bakayım. O koşan var ya çok felaket ha.
Aha. Bir de şeyler, atıcılar çıktı ya başımıza. Ya anasını ya. Atıcılar da neydi ya? Ne ilginç değil mi? Atıcılar var. Whiskey in the jar. Hadi bakalım. Var mı başka bir şey? Pompalımız da bitti yalnız ha. Neyse, normal tabancayla gidiyorum artık. Sesler hiç iyi gelmiyor. Başımıza bir şey gelecek ama. Sakin ol dostum. Evet, geldi. Büyük mü geliyor yoksa? Ne oluyor? Hadi çabuk ol. Aha, geliyorlar lan. Eyvah, arkası geliyor. Oo, bir sürü geliyorlar. Bir sürü geliyorlar. Ne yapacağız? Ammo da alamıyoruz. Hayır.
Aa, şeyler geldi. Bu hangisinin ammosu ya? Eyvah. Hadi be. Hadi be. Korna sesini duymam lazımdı. Baştan. Bunlar çok fena ya. Aha. Aman ha düşme. Çok iyi. Mermim çok az kaldı yalnız ha.
Vur, vur, vur. Ah! Ha bir dakika, mermim var. Mermim varmış ya. Neyse. Evet, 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 evet. Bunları istiyorum. Bunları istiyorum. Bana bunları ver. Bravo, bravo. Çok güzel. Ne heyecan yaptınız be. Fuuu. Mükemmel. Poza bak be. Vallahi çok güzeldi ya. Çok beğendim. Ve gururla çıkıyoruz oradan. Annie neredesin Annie? Where are you? Evet değerli dostlar. Diğer bölümde mutlaka görüşürüz. Bence görüşürüz. Çok güzel oyun.